Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsun? Sen mi kullanacaksın? Seninki bu mu? Güle güle kullan. İyi oldu değil mi?
Hoş geldiniz Sayın Valim.
İyi ki varsınız.
Bahçe ilçemizde çiftçilerimize lazım olacak ekipmanların dağıtımını gerçekleştirdik. Burada çapa makinesi var, römork var, yem karma var. Birçok ihtiyaçlarını görecek ekipmanlar bunlar. Çok ihtiyaç duyacaklar ekipmanlar. Çiftçilerimize bu tür destekleri verdikçe mutlu oluyoruz. Çünkü çiftçilerimizin desteklenmesi lazım. Çiftçilerimiz üretirse bolluk olacak, bereket olacak. Biz de çiftçilerimizin üretebilmesi için elimizden gelen her türlü desteği vermeye gayret ediyoruz. Ben bu destek olduğumuz ekipmanlarımızın çiftçilerimize hayırlı olmasını, bereketli üretimler yapmalarına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah hayırlı uğurlu eylesin.